Dün iki gün önce o burası silindi. Şimdiki hali. Evet. Arkadaşlar ambulansı da görüyorsunuz. Ambulansın içine bir kez geldiğimde komple toz. İçeri oturma oturamıyor arkadaşlar. Ve en kötüsü şöyle örnek vereyim size. Arkadaşlar artık böbrekler taş üretmeye başladı. Ee, bir tane ambulans şoförümüz daha geçen raporluydu. yeni başladı göreve. Ve burada. Şimdi az önce siz de geldiniz. Bir saattir buradayız. Hepimizin boğazları kurudu değil mi? Yükülamıyoruz bile şimdi. Buradaki arkadaşlar 24 saat burada duruyorlar. Burada nasıl görevlerine itaatsiniz? Arkadaşlar burada tozun içinde yaşıyorlar. Daha önce arkadaşların Sağlık İl müdürlüğüne verdikleri 6-7 tane dilekçe var. CİMER'e yazdıkları yazılar var. Cimer'den geriye gelen yazı var. İdari ceza verildi arkadaşlara ama baktık hiçbir şey yok. Az önce de geldik video çektiğimiz arkadaşlar gördüler. Komple sulamaya başladılar. ilk defa böyle bir sulama yaptılar. Nefes alamıyorlar. Vakaya çıktıklarında öksürükten boğuluyor bu arkadaşlar. Amlasımızdaki cihazların hepsi hassas. Burada tozdan bazıları bozuluyorlar. Bu da kime? Devletimize kamu zararı oluyor. Bu arkadaşlar 24 saat nöbet üstüyle çalışan arkadaşlarımız. Yani bazı istasyonlar haftada bir temizleniyor ama burada günlük temizlik yapılmak zorunda kalıyor. Şimdi buradaki sağlık çalışan arkadaşlarımız burada herhangi bir kazaya müdahale etsinler, bir emay vakasına müdahale burada temizlik mi yapsınlar? Burada arkadaşlarımız 24 saat nöbet üstüyle toz içinde görev yapıyor. Biz bunun artık son bulmasını istiyoruz. Ya, <laughs>